Şimdi diş beyazlatma 6 ayda bir, 2 seans şeklinde yapılan bir uygulama. Dişin mine yüzeyinin rengini açarak yapılıyor. Yaklaşık 20 dakikalık, seans başı 20 dakikalık ışınlamalar şeklinde yapılıyor. İşlem sonrasında herhangi bir hassasiyet vesaire yapmıyor. 6 aya kadar uzanıyor. 6 ay süresince etkisi yavaş yavaş kayboluyor. 6 ay sonra tekrar beyazlatma seansımızı gerçekleştiriyoruz. Böylelikle bir sene boyunca bembeyaz dişlerle gezme fırsatına sahip oluyoruz.
O zaman en sık sorulan soruyu soruyorum. Ne kadar beyazlıyor? Kaç ton mesela?
Bu biraz dişin yani hastanın kendi alt diş tonuna göre değişen bir mesele. Bazı hastalarda 3-4 tona kadar atabiliyor ama bazı hastalarda 2 tondan daha fazlasını açamayabiliyoruz.
Hı hı.
Bu biraz dişin kendi alt yapısıyla, rengiyle alakalı.
Yapısıyla alakalı.
Tek seansta bile istenilen görüntüye ulaşabiliyoruz. İkinci seansı bu sefer yapmamıza gerek kalmıyor.
Evet, size yepyeni bembeyaz dişlerimle merhaba diyorum. Bakın nasıl ama? Harika fark etti. Şimdi ben evet tek seans ve Seçkin Bey sadece yarım doz kullandığını söyledi.
Tek seans.
Hani ne kadar etkisi olacak siz de bir görün. Eğer dedi daha fazla beyazlatmaya ihtiyacınız olursa ikinci seansta biraz daha fazla dozu kullanarak zaten daha fazla beyazlık elde edebileceğimizi söyledi. Ben bayıldım. Kesinlikle artık sanıyorum hani bu dişlerden daha farklı bir dişle dolaşamayacağım.